Aslında camiden çıkıyor ya Narin Güran. Camiden çıkıyor Kur'an kursundan. Ahırın üst kısmından Nevzat Bahtiyar'ın evi, direkt Kur'an kursunun çıkışı, caminin çıkışı, o yoldan gelişi, tekrar geçerken yukarı doğru aslında e, Nevzat Bahtiyar'ın ahırının önünden geçiyor.
Görüyor. Ahırının önünden şöyle Nevzat Bahtiyar'ın ahırının önü önünden geçip soldan patikaya çıkıyor kızımız.
Evet. Hı hı. Çıkıyor.
Yani yine Nevzat Bahtiyar'ın ahırı ve evinin önünden geçiyor.
Önünden geçiyor.
Yani böyle bir ada gibi dolanıyor.
Aslında arkadaşlar o bizim çektiğimiz görseli de videoyu da bir bulursa görelim.
O bakın
Şimdi ekip arkadaşlarımız bir Salim Güran'ın evinin önündeler. Ee, Salim Güran'ın avukatı Onur Bey de Uğur'un yanında. Merhabalar Uğur.
Merhabalar Esra Hanım, kolay gelsin tekrardan. Şu anda e, Salim Güran değil Arif Güran'ın evinin önündeyiz. Çünkü Heh. Onur Bey bize buradan e, Arif Güran'ın evinden aşağı, yani Nevzat Bahtiyar'ın evinin görülemediğini açıklayacak, aktaracak bize. Ben fazla uzatmadan hemen yanımda Onur Bey'e mikrofonu uzatacağım. Onur Bey bize detaylarını aktaracak. Evet Onur Bey, Onur Bey merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Esra Hanım.
Çok teşekkürler. Merhabalar. Ee, evet evet duyuyorum sizi Onur Bey.
Sesim geliyor mu?
Siz şimdi oradan çünkü ne, e, şunu anlatacaksınız.
Merhabalar. Evet, bugün e,
Arif Güran'ın evinin önünden aslında Nevzat Bahtiyar'ın evi gözükmüyor. Bu neden önemli? Hemen izleyicilerimize hatırlatalım. Çünkü Nevzat Bahtiyar ifadesinde diyor ki beni evimden, e, yani evin önündeyken beni çağırdı oradan Salim Güran diyor.
evet.
Yani Salim Güran'ın görmesi lazım ki e, Nevzat'ın evini çağırabilsin. Buyurun Onur Bey.
Esra Hanım, şimdi bu iki açıdan önemli. Birincisi e, Nevzat Bahtiyar'ın ifadelerini fiili olarak doğrulamıyor maalesef. Nevzat Bahtiyar yirmi bir Eylül tarihli ifadesinde diyordu ki e, Yüksel beni tepeden gördü, ben çocuğu arabaya koyduğum zaman avludan e, tepenin üzerinden e, kendisi bana bakarak ağlayarak bakıyordu. Şimdi biz tepenin başına gittiğimiz zaman, e, Yüksel gibi gittiğimiz zaman e, Nevzat Bahtiyar'ın evini göremiyoruz. Doğal olarak da Nevzat Bahtiyar'ın da Yüksel Güran'ı görmesinin imkanı yoktur. E, bununla birlikte bununla birlikte e, Arif'in ve Salim'in e, Nevzat Bahtiyar tarafından Narin'e müdahale edildiği zaman evinin orada bunu görme imkanı kesinlikle söz konusu değildir.
Hı hı.
Biz bunu defalarca söyledik. Şimdi Narin'in seneyi devresine girdiğimiz şu günlerde maalesef e, yargılama hemen hemen tamamlanmak üzere yar, e, Yargıtay aşamasında. Bakın karşıda e, Dara görüntülü, e, Dara askeri üs kamerası var.
Hı hı.
Dara askeri üs kamerasını biz iyileştirmek için birçok yere başvurduk. E, maalesef ki Türkiye'de biz bunu başaramadık. Yurt dışında da bazı yerlerde başaramadık. Günün sonunda da Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yazılım ve kodlama alanında uzman bir e, arkadaşımız vasıtasıyla biz görüntüleri olabildiğince iyileştirerek e, bir olay örgüsünü e, insanlara gösterebildik. Bununla ilgili de B F I raporumuzu aldık.
B F I raporunda da, görüntü inceleme ve analiz raporunda da e, Nevzat Bahtiyar'ın saat on beş on civarlarında ahırı veya evi civarlarında hareket halinde olduğu, e, on beş sıfır sekizde zaten Salim'i aradığını söylüyor. Bu ortada net bir şekilde H T S kayıtlarında da e, e, net bir şekilde görülüyor.
Evet.
on beş on civarlarında e, demek ki eylemini kafasında tasarlamış ve Narin'in e, şeyden gelişini, Kur'an Kur'an kursundan gelişini bekliyor. Ve on beş on bir sıfır dokuzda biz okul kamerasında kendisini Narin'in aile şeyinden, dört kuzeninden ayrıldığını net bir şekilde görüyoruz. E, ondan yirmi da, tam yirmi saniye sonra biz patikada e, Narin'i ilk defa tespit edebildik.
Hı hı.
Şimdi bize daha önce gösterilen e, Ulusal Kriminal Raporu ve Nevzat Bahtiyar'ın avukatları tarafından aldırılmış olan e, Alman Labude raporunda e, karartıların denetlenebilirliği yok, karartıların başı sonu yok. Biz onları e, net bir şekilde takip edemiyoruz. Net bir şekilde takip edilemeyen e, şöyle bir tabir var.
Evet, hareketli de değiller, sadece görsel olarak var.
Gürültü. Evet, gürültü, yani kameradaki gürültüler, piksel kaymalarının e, narin diye tabir edilip, narin diye söylenip maalesef üç kişi ağırlaşmış müebbet hapis cezasına mahkum edildi. Şimdi biz görüntüleri iyileştirip e, olay örgüsünü çözdüğümüz zaman Narin on beş, e, on beş on bir sıfır dokuzda geliyor. on beş on bir otuzda e, ilk defa e, patikada tespit ediliyor. on beş on bir kırk civarlarında da, yani gerçek zamanlı e, Nevzat Bahtiyar kendisinin önünü kesiyor. Yüksel Güran'ın bir ifadesi söz konusuydu. Şeyde, televizyonda benim çocuğumu e, şeye alıştırmış, harçlığa alıştırmış diye.
Paraya.
Muhtemelen çocuğu bir şekilde bir kandırıyor ve önüne önüne katarak e, ahır ve evi civarlarına götürüyor. Ondan sonra on beş on üç civarlarında Narin'e müdahale ettiğini biz net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın şimdi ortada net bir şekilde bir delil söz konusu ve hala bir inatlaşma var. Biz eskiden e, diyorduk ki soruşturma aşamasında ihmaller var. Ancak e, şu yeni aldırdığımız raporlarla birlikte, imaj kayıtlarına ilişkin aldırdığımız raporlarla birlikte bazı kasıtlı hareketlerin de olduğunu biz düşünüyoruz. Şöyle isterseniz geçelim.
Nasıl kasıtlı hareketler olduğunu düşünüyorsunuz?
Tabii ki. Evet. Ee, şöyle e, delil karartma gibi durumlar söz konusu e, e, Esra Hanım. E, daha önce Tuncay Beşikçi'nin raporunda e, on beş sıfır sekiz ta, e, saat on beş sıfır sekizdeki Nevzat'la Salim'in telefon görüşmelerinin silindiğini biz net bir şekilde tespit ettik telefon imajlarından. Yani yirmi dokuzunda Rızayen Teslim'le ben telefonumu, Salim Güran telefonunu,
Telefon görüşmelerini kim siliyor? Kim siliyor telefon görüşmelerini?
şimdi söyleyelim. E, yirmi dokuzunda ben kolluğa teslim
Görüntüde arkadaşlar internet az çekiyor sanırım.
müdahale.
Hı hı.
Sesimiz geliyor mu?
Evet, evet. Bir daha söyleyin lütfen.
E, yirmi dokuz Ağustos tarihinde Nevz- e, teslim birlikte e, el konuluyor. otuz Ağustos tarihinde ise Salim Güran'ın telefonundaki ses kayıt uygulamasına müdahale ediliyor ve e, aslında bu cinayetin en önemli görüşmesi olan Nevzat Bahtiyar'la Salim arasındaki su meselesi görüşmesi bizim kanaatimizce e, Nevzat'ın Salim'i nerede olduğunun teyidi amacıyla aramış olduğu o arama kaydı e, kollukta siliniyor. Yani artık biz ağzımızın ucuyla konuşamayız.
Kolluk niye böyle bir şey yapsın?
Ben otuzunda telefonumu teslim ediyorsam yirmi
Çok önemli bir şey bu ya. Çok
Hayır, çok
dokuzunda
önemli bir şeyden
önemli bir şey
teslim
bahsediyor.
ya. Kolluk neden böyle bir şey yapsın ki?
yirmi dokuzunda teslim ediyorsam otuzunda siliniyorsa var böyle bir şey. Evet.
Bu test, bu Tuncay Beşikçi'nin üst, avukat bey e, bilirkişi raporunda mı tespit edilmiş?
Tabii bu Tuncay Beşikçi'nin önceki raporunda Hasan Bey.
Tek, teknik bir şeyden bahsediyorsunuz değil mi? Teknik bir şey. Telefonda otuz yirmi dokuzunda emni, em, emniyete teslim edilen emniyete teslim edilen telefonun bir gün sonra içeriğinin silindiğini mi
Yoruma dayalı değil. Kesinlikle yoruma dayalı değil.
Evet.
söylüyorsunuz şimdi?
Ama biz bunu hep Salim Güran sildi olarak konuşulmuyor
Evet,
Ama bakın çok önemli bir
muydu bu?
emniyete telef- teslim edilen telefon.
şey.
Şimdi Salim Güran'ın telefonunu tekrar hatırlayalım. İnsanlar belki hatırlamayabilir. Bugün e, Narin'in seneyi devriyesine girdiğimizde mezarlık başında e, bütün birçok kanal işte e, yayın yaptıktan sonra bakıyoruz ki stüdyolarda çok farklı konuşmalar gerçekleşiyor. İşte aile susuyor, aile konuşmuyor. Biz aile aylarca konuşuyoruz, aylarca dil döküyoruz ve delil bulmaya çalışıyoruz. Hani şöyle bir tabir vardır ya, ağzınla kuş tutsan da şey, biz ağzımızla kuş da tuttuk. Yani bu dijital delillere o kadar e, e, değindik, o kadar temas ettik ki ayrıca kamera görüntülerini hiç kimse iyileştiremedi. Yani devletin tüm imkanları sarf edilmesine rağmen iyileştirilememiş kamera görüntüleri bizim tarafımızca iyileştirildi. İşte bu dijital deliller arasında soruşturma aşamasında delil karartma ihtimalinin olabileceğini görüyoruz.
Belki şöyle bir şey olabilir.
Nevzat Bahtiyar'ın da hakeza telefonu e,
O sırada hani bunu bilinçli olarak yapılması çok mantıklı gelmiyor ama şöyle bir şey olabilir. O sırada bakılırken yanlışlıkla silinmiş olabilir.
Ama ama baka olmaz, dokunamazsınız.
Bilinçsiz yapılması daha mantıksız.
Yani şimdi o bir delil. Delil mahiyetinde kolluğun ona dokunması için bir tutanak lazım, bir işlem lazım.
Hı hı.
Yani ben adamın telefonunu aldım emniyet mensubu olarak. Ben adamın telefonuna orada bakarım, ondan sonra mahkemeye teslim ederim. Onunla ilgili olarak bir işlem yapılacaksa sulh ceza hakimliğinin kararıyla içine girer, bilirkişi incelemesi yapılır. Bakın peki bununla ilgili bir suç duyurunuz var mı Onur Bey?
Mutlaka suç duyurusu olması lazım, evet.
biz şimdi raporlar yeni çıktı. Bizim bunlarla ilgili başvurularımız kesinlikle olacak. Bununla birlikte Nevzat Bahtiyar'ın telefonlarında da e, bazı durumlar söz konusu. Onu e, bugün Tuncay Beşikçi açıklayacak ama zaten daha önce biz e, söylemiştik. Nevzat Bahtiyar ayın sekizinde gözaltına alınıyor akşam. dokuzunda ifadesine başlanıyor, onunda da tutuklanıyor. E, ayın onunda Nevzat Bahtiyar'ın telefonuna format çekiliyor. Şimdi dokuzunda telefonuna rızayen teslim edilmiş.
Bir dakika, ayın onunda onunda format çeki e, Onur Bey bir açıklayabilir misiniz?
Teslim tutanağı dosyada söz konusu.
Format çekiliyor ne demek? Yani kim format çekiyor telefonla Nevzat'ın?
Format çekmek demek, format çekmek demek telefondaki bütün verileri silmek demek. Telefonda bütün verileri kalıcı olarak silip imaj kayıtları o şekilde alınmış. Yani telefonda aslında herhangi bir veri kalmaması amacıyla böyle bir müdahale söz konusu olmuş. Ee, bunu biz Nevzat Bahtiyar'ın yaptı, yaptığını düşünmüyoruz. Ha, Nevzat Bahtiyar'ın yapmış olduğu şey nedir? Ayın yedisinde altıyı yediye bağlayan gece e, sıfır sıfır otuzda Nevzat Bahtiyar WhatsApp'ını üçüncü kez kalıcı olarak özel bir programla siliyor. Şimdi daha önce söylenmiş olan şey neydi? Aile WhatsApp, bütün aile WhatsApp'taki arama kayıtlarını net bir şekilde silmiş.
Yazışmaları sildi diyorlardı.
Ancak biz gö- evet, öyle bir şey söz konusu değil. Aileden sadece e, Salim Güran arama kayıtlarını silmişti. Yani bütün ailenin WhatsApp kayıtlarını silmesi gibi bir e, senaryo uydurulmuştu.
Hı hı.
Ama gö- görüyoruz ki Salim, e, Nevzat Bahtiyar üç kere WhatsApp'ını siliyor ve üçüncüsünde de e, bir yerden sanırım e, özel bir bilgi alıyor ki özel bir programla o WhatsApp'ı kalıcı olarak siliyor. Biz WhatsApp'tan e, verileri çekemiyoruz maalesef.
Evet, siz bununla ilgili zaten suç duyurusuna müracaatınızda bulunmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bir Salim Güran'ın evinin yanına doğru gidecektik.
Tabii. Tabii ki.
Orada da bir şeyler gösterecektik. Bir oraya doğru gidebilir miyiz?
Doğru. Doğru. Hı hı.
Şimdi tabii bunları konuşurken yani evet,
Esra Hanım, şunu, şunu da net olarak söylemek istiyorum. E, evet. E, şimdi şunu
Orada çok çekmiyor.
yürürken çekmiyor. Evet, yürürken çok
O eve yakın çekiyor aslında.
Yürürken şöyle yürürken çekmiyor.
çekmiyor.
Hatta <laughs> bakın daraltılmış baz kayıtları alındı ya.
Bir Salim Güran'ın evinin yanına gidince açacağız tekrar.
Yani bir gitsinler.
Heh.
Bakın orada telefonlar yani dört buçuk G'ye bazı yerlerde